Arkadaşlar merhaba, bu videomuzda Form Load Event'ine bakacağız. Hemen gelin bir tane proje oluşturalım ve Form Load Event'ini birlikte inceleyelim. Hemen Windows Forms projemi oluşturuyorum. Şöyle biraz bekleyelim. Süper. Şimdi ben size Form Load Event'inin ne olduğundan bir bahsetmek istiyorum. Form Load Event'i formumuz yüklendiğinde, yani ilk açıldığında olmasını istediğimiz şeyleri yazdığımız bizim eventimiz. Yani nasıl bunu peki kurabiliriz? Gelin e, formumuzun sağ tıklayıp Properties'e gelelim ve buradan gördüğünüz gibi Load Event'imiz var. İki defa tıklıyorum. Ve gördüğünüz gibi Form Load Event'ine geldik. Şimdi arkadaşlar, Form Load Event'i bizim formu şu şekilde açtığımızda veya direkt projeyi bir kullanıcının açtığında açıldığı anda çalışacak şeyler. Gelin hemen formumuza da şöyle um, center screen'i verelim bir. Süper. Şimdi gelin e, örnek olarak mesela formumuz açıldığında kullanıcıya message box ile bir bilgi verelim. Şöyle message box dot show, buraya diyeceğim um, şöyle merhaba, form yüklendi, um, sisteme hoş geldiniz. Şöyle bilgilendirme message box buttons nokta OK ve message box icon nokta information. Gelin run edelim. Bakın, merhaba, form yüklendi, sisteme hoş geldiniz. Ve formumuz açılıyor. Sisteme hoş geldiniz. Um, form formun yüklenmesi için OK butonuna tıklayınız. Böyle daha iyi olur. Gördüğünüz gibi OK butonuna tıklayınız. OK'ye tıkladım ve formum açıldı. Arkadaşlar, form load eventi genelde bu şekilde kullanılır. Veya mesela şöyle bir tane e, label alalım. Şu şekilde label'ımı aldım. Ben form load olduğunda şu şekilde label'ımıza isim verelim. Load label. Ve şunu istiyorum. Load label nokta text eşittir form load eventi ile text değiştirildi. Gelin hadi run edelim. Gördüğünüz gibi OK butonuna tıklıyorum. Form load eventi ile text değiştirildi. Arkadaşlar, form load eventi genel olarak bu şekilde. Tekrardan üzerinden geçmek gerekirse formumuz yüklendiğinde e, load eventi devreye giriyor. Yani formu ilk açtığımda şu şekilde form direkt load eventini run edecek ve run event e, load olduğunda da istediğiniz programlama işlemlerini yapabilirsiniz. Örnek vermek gerekirse bir data e, çekiyorsunuz ve label'ları bu datayı yansıtacaksınız. Şöyle göstereyim.
Ee, mesela diyelim ki şöyle üç tane label'ımız var ve bunların data olduğunu varsayalım. Buna load label bir diyelim hemen. Buna load label iki diyelim. Buna da load label üç diyelim arkadaşlar. Ve bir e, veri kaynağından bizim veri okuduğumuzu varsayalım. Yani mesela buna e, kullanıcı adı, yani bir veri tabanından veya bir veri kaynağından bizim veri okuduğumuzu düşünelim. Mert Gunduz diyeceğim. Load label iki nokta text eşittir um, mail ya da e-posta diyelim. Şöyle gmail nokta com. Load label üçe de lokasyon eşittir İstanbul. Mesela örnek vermek gerekirse gördüğünüz gibi load oldu. Kullanıcı adı Mert Gündüz, e-posta merttgg et gmail nokta com, lokasyon eşittir İstanbul. Dediğim gibi load eventi ile bir sürü şey yapabilmeniz mümkün. Ee, bunun örnekleri tabii ki çoğaltılabilir. Ben şu an en basit örnekleri verdim size. Bu video bu kadardı. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınız varsa yorumlar kısmından bana sorabilirsiniz.